Yüksek mertebeli lineer diferansiyel denklemlerle alakalı örneklerimizi genişletmeye devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir örneğimiz olsun. Bakalım. Y'nin dördüncü mertebeden türevi eksi y eşittir 0. Güzel. Dördüncü mertebeden lineer homojen bir diferansiyel denklem. Bunu eğer biz karakteristik denklemini çıkartmak istersek nasıl yapıyorduk? Y yerine e üzeri rx gibi bir ifade yazdığımda bana şu şekilde bir denklem veriyordu bu. Yani şu şekilde olması gerekiyordu. R üzeri 4, dördüncü türev, eksi kendisi 1 eşittir 0 gibi bir denklem elde edeceğim. Eğer ben bu diferansiyel denklemin şu denkleme göre, yani e üzeri rx'e göre karakteristik denklemini çıkartırsam. Şimdi bu denklemde nasıl ayırabiliriz köklerini? İki kare farkından şu şekilde bir şey yazabiliriz. R kare eksi 1, sonra r kare artı 1 eşittir 0 yazabiliriz iki kare farkından. Hatta şunu da iki kare farkı olarak açarsak bakın r eksi 1 r artı 1 ve bunu tabii öyle bir şey yazamıyoruz. Çünkü bu bizim iki kare farkı formunda değil. Buradan zaten karmaşık bir kök elde edeceğiz direkt. R kare artı 1 eşittir 0. Şimdi şu durumda bizim kaç tane kökümüz var? Bakın birinci kök şu, yani kök derken bu denklemi 0 yapan, başka renkte yazayım. Bakın bir R1 eşittir. R1 eşittir ne var? R1 eşittir 1. Ondan sonra R2 eşittir nedir? Bakın R2'de eksi 1. Peki R3 ile R4 nedir? Şimdi ona bakalım. R3 ile R4. Şimdi şu R kare artı 1'i ben eğer köklerini bulmak istersem nedir bu? Hangi ifadenin, neyin ben karesini aldığımda eksi 1 verir? Veririn cevabı aynı zamanda bu denklemin de kökünü verir, değil mi? Eğer biz burada i'nin daha doğrusu şu şekilde çözeyim, niye o kadar kastırıyorum ki? R kare artı 1 eşittir 0, değil mi? Öyleyse benim için R kare eşittir eksi 1 olmak zorunda. Buradan R dediğim ne olabilir? Benim için R artı veya eksi i olabilir. Çünkü i'nin karesi daima bize eksi 1 verir. İşte çarpı eksi 1'in ya da artı 1'in karesi de sürekli 1 vereceği için daima eksi 1 elde ederiz. Eğer R'miz bizim için artı eksi i ise.
Şimdi artı eksi ise bizim için 3. ve 4. kökler şu şekildedir. Artı ya da eksi i, ya da siz bunu R3 eşittir artı i, R4 eşittir eksi olarak da yazabilirsiniz. Şimdi doğrudan çözümü yazarsak biz nasıl bir çözüm elde ederiz ona bakalım. Bizim 4. dereceden, bakın 4. dereceden lineer bir diferansiyel denklemimiz var. Öyleyse ne olmak zorunda bizim genel çözümümüz? Yani yx fonksiyonumuz, genel çözümümüzü veren bu fonksiyon bir kere içinde 4 tane birbirinden lineer bağımsız ifade bulundurmak zorunda. Bunu bir kenara not edin. Eğer ikinci dereceden bir lineer diferansiyel denklem olsaydı ne olacaktı? İki tane birbirinden lineer olarak bağımsız terim içeren bir denklem olmak zorundaydı. Şimdi burada 4 tane birbirinden lineer olarak bağımsız, yani şunlardan, köklerden 4 tane birbirinden lineer bağımsız terim yazmamız lazım biz bu genel çözümün içine. Birincisi ne olur? Bakın R1 gerçek bir kök. Buradan C1 çarpı e üzeri x gelecek. Şuradan ikinci kökten ne gelecek? Artı herhangi bir C2 katsayısı çarpı e üzeri eksi x gelecek. Peki şuradan ne gelecek? Bakın R3 ile R4'ü bu şekilde verdik. Karmaşık kökte nasıl bir çözüm elde ediyorduk? Sinüslü kosinüslü bir çözüm elde ediyorduk, değil mi? Hatta bunu nasıl göstermiştim ben? Bizim bir Euler formülümüz vardı. Bunun Euler formülü neydi? Bizim için e üzeri i çarpı x neye eşittir? Kosinüs x artı i çarpı sinüs x'e eşitti. Aynı bizim karmaşık sayılardaki argümanın aynısı. Bu şekilde yazıyorduk. Ve biz buradan yola çıktığımızda şöyle bir denklem elde etmiştik. Şu şekilde bir çözüm elde etmiştik. Eğer bizim kökümüz, denklemin kökleri R1 atıyorum, şunu farklı bir renkle farklı bir yere yazarsam daha uygun olacak. Mesela bizim eğer köklerimiz, ki genelde karmaşık kökler birbirine konjügedir. Yani reel kısmı sabit, karmaşık kısmı bir artılı bir eksili gelir. R1 ile R2 şu şekilde geldiyse A artı eksi lambda i şeklinde geldiyse bizim çözüm önerimiz ne oluyordu bu şekilde gelirse bizim kökümüz? Karakteristik denklemin kökü yx bizim için e üzeri a çarpı x, bakın e üzeri a çarpı x çarpı kosinüs lambda x artı, pardon katsayılarını koymayı unuttum. Herhangi bir c1 katsayısı çarpı kosinüs lambda x Artı herhangi bir C2 katsayısı çarpı C2 katsayısı çarpı sinüs lambda x geliyordu. Hatta şöyle bir şey oluyordu. Bakın ilk başta yazdığım Euler formülünde şurada bir i vardı. Burada neden bir i yok şeklinde bir düşünceniz olursa buradaki bizim C1 ve C2 katsayıları herhangi bir sayı, yani reel sayı olarak düşünürseniz işte içinde imajiner sayıları da barındıracağı için genel olarak, en genel olarak biz C1 ve C2 katsayısı olarak bunları yazabiliyorduk. Bu C2 katsayısının sadece işte tam sayıları, işte imajiner olmayan diyeyim daha doğrusu, artık onu unuttum çünkü imajiner olmayan sayıları içeriyor diye bir söz konusu bir şey yok. Bu C2 katsayısı imajiner sayıları, yani i'leri de içerebilir bir katsayı olarak düşünebilirsiniz. Şimdi peki biz buna göre yazmak istersek, bunu mutlaka ezberleyin. Öğrenin yani. Buna göre yazmak istersek biz şu kısmı nasıl yazacağız? Bakın şurada bir 0 olduğunu farz edin. Burada 0 artı eksi i ise benim için buranın devamı artı e üzeri ax. Bakın a dediğim şey burada reel kısım 0. Burada 0 yani. Burası 0 ise direkt 1 olacak burası. 1 çarpı artık C3 demek zorundayım. Çünkü C1 ve C2 yazdım. Aslında birbirlerine eşit olabilir de herhangi bir farklı katsayı olarak söylediğimden dolayı. C3 çarpı kosinüs lambda x, lambda ne? Bakın 1 artı eksi lambda x olduğunda bakın. Lambdam 1 yani kosinüs x artı C4 çarpı sinüs lambda x, yani lambdan bakın burada 1 olduğu için sinüs x. İşte bu bizim neyimiz? Bu bizim bu şekilde karmaşık bir kök elde edersek genel çözümümüz bu şekilde olur arkadaşlar. En başta dediğim gibi lineer diferansiyel denklem derslerinin en başında söylediğim gibi mutlaka bizim için bu terimler, yani şu altlarını çizdiğim terimler lineer olarak, bakın lineer olarak birbirinden bağımsız olmak zorundalar. Lineer olarak birbirlerinden bağımsız olmak zorunda. Evet. Neyse, pek yazım okunmuyor zaten. Neden? O zaman eğer birbirinden lineer olarak bağımsız olmazlar ise şu şekilde yazamayız. Mesela şunu e üzeri artı x olarak düşünürseniz burada c1 ve c2 dememin bir manası yok. Bu ikisini toplayıp c1 artı c2 büyük bir c sabiti olarak da yazabilirdiniz. Yani bu şekilde iki ayrı terimi yan yana gösteremezsiniz eğer lineer olarak bağımsızlık yok ise. Yani lineer olarak mutlaka bağımsız olmak zorundalar ki biz bu şekilde terimleri yan yana yazalım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Şimdi bir sonraki videoda da birbirini tekrar eden özdeş kökler olursa ne yapacağız? Onunla ilgili bir örnek verip yüksek mertebeli lineer diferansiyel denklemleri bitirmeyi düşünüyorum. Şimdilik görüşmek üzere.